Şimdi de bulunduğumuz ilçenin toplu taşıma sistemlerine bakalım. Buradan otobüs ve tren diyoruz. Burada o ilçedeki otobüs hatları ve saatleri var. Buraya tıkladığımız zaman saatleri görebiliyoruz. Burada da geçmediyse altmış, otuz, on dakika ve beş dakika gibi alarm kurabiliyoruz. O alarm geldiğinde de sistem size haber veriyor, bildirim atıyor. Buradan da canlı olarak otobüsü akıcı bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hem otobüsün yönünü hem iki durak arasındaki mesafeyi aynı şekilde görebiliyorsunuz. Bu mini haritadır. Tam haritayı da göstereceğim. Bu da minibüs hatları. Bütün minibüs hatlarını böyle mini haritada görebiliyorsunuz. Minibüs saatlerini görebiliyorsunuz. O bölgedeki bütün minibüs hatlarını görebiliyorsunuz. Bu da tren hatları. Bu İstanbul metrosu, biraz önce değindiğim. Bu da o bölgedeki hali hazırdaki T C D D'nin tren hattı. Bu rayları tamamen gösteriyor. Bu trenin yönünü gösteriyor. İki durak arasındaki mesafeyi de bu şekilde görebiliyorsunuz mini haritadan. Daha sonra buraya tıkladığınızda o günkü tren seferleri günlük olarak geliyor. Burada da tabloda varış saatini görebiliyorsunuz. Çatalca'dan girdiğimiz için Çatalca'nın hattı olduğu için Çatalca'yı görebiliyorsunuz. Burada da tam harita şeklinde hattı görebiliyorsunuz. Şu anda bu T C D D'nin resmi verilerine göre simüle edilmiş gerçek tren konumlarıdır. Tren yüzde altmış, yüzde doksan, yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında buna uygun bir şekilde hareket ediyor. Çünkü varış ve e, kalkış saatleri ne göre simüle ediyor sistem bunu. Gördüğünüz gibi akıcı bir şekilde. Bu da tüm hatları gösteren o ilçenin tüm yerel hatlarının, metronun, minibüslerin, Y T T otobüslerin olduğu hatlar aynı metro servisindeki gibi hepsini kapatabiliyorsunuz. Sadece birini açabiliyorsunuz. Tekrar hepsini açabiliyorsunuz. Yaklaştıkça durak isimlerini görüyorsunuz. Duraklar arasındaki mesafeyi ve toplam kilometreyi de bu şekilde görebiliyorsunuz.